Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar. Arkadaşlar bir doğruya doğruyu daha diyelim mi? Şimdi Arıcak'ta kaymakamlığa yüz metre uzaklıkta yüz beş sokak No üç. Orada benim ikametgah ettiğim adrestir. Ve beş yıldır biz o apartmanı yapmışız. on dört dairedir. Oraya bir internet kablosu çekemediler. Yani düşünün, beş yıldır biz ve dilekçe verdik, apartman komple imza topladık verdik Telekom'a. Tutanaklarımız, şeylerimiz duruyor orada, dilekçelerimiz. Ve bir kablo arızasını gideremediler beş yıldır arkadaşlar. Şimdi bir de hizmetten bahsediyorlar. doksanlı yılları ben hatırlıyorum. Bu bölge çok sıkıntılı bir bölgeydi. Her gün operasyon ve çatışmaların altında telekomcular direkt dikip kablo çekiyorlardı. Hem de binlerce metre köylere, dağlara, arazilere, her yerde hizmet vardı ve çalışma vardı. Bizim burada adliye vardı. Bizim burada köy hizmetleri ağır bakım vardı. Bizim burada telekom şefliği vardı Arıcak'ta. Hepsini aldılar, diğer ilçelere çektiler ve burada bizi perişan ettiler. Bir kablo çekmek için beş yıldır uğraşıyoruz ve yüz metre bir internet kablosu çekemiyoruz. dokuz tane daire orada bu kablo yüzünden mağdur oluyor. Ve burada bir de hizmetten bahsediyorlar. Biz iyi yönetiyoruz bahsediyorlar. yirmi iki yıldır yönetimden bahsediyorlar. Allah'ınızı severseniz yönetim bu mu? Hizmet bu mu yani? Yani takdir yüce milletin. Daha Allah'tan yardım diliyoruz. Allah bize yardım etsin. Hayırlı günler, hayırlı işler.